Günaydın. YouTube kanalıma, Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. YouTube kanalıma abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi yine hayvanlardayım. E, iş paylaşımı yapıyoruz eşimle beraber. E, geri kalan işleri o toparlıyor. Kuzulara, koyunlara bakıyor, sağılır olanlara. Ben yine e, bunlara saldım dışarıya, bunlara bakıyorum. Hayvanlardayım. Ben her zaman dediğim gibi benim sadece ev hayatı değil. Ev hayatı, bahçe hayatı, hayvanlar bende mevcut yani. <laughs> Çok şükür elhamdülillah diyorum ben yine de işime. Ee, gördüğünüz gibi ben de hayvanlardayım. Şükür olsun, hamdolsun. Ee, bugünlerde biraz şöyle, biraz koşuşturmalı oluyoruz. Gerçekten de. E, bugünlerde değil, bizim zaten hani hayvanlarımızla olunca zaten koşuşturmalı. Bir de kışlık hazırlığı olunca e, farklı oluyor her şey gerçekten de. Ama ne yapalım? Şükrediyoruz Rabbimize. Arkadaşlar bugün yine e, gerçekten işim var. Benim de işim hiç bitmiyor. Gerçekten arkadaşlar da diyor nasıl bir iş. Gerçekten de bitmiyor işim. E, yani nasıl anlatsam, hani ev işim, dışarı işi, dışarı işinde koşturmaca işim oluyor. Yani her türlü. Çocukların bir de okulu başladı biliyorsunuz. Bir de biraz da okullar için koşuşturma oluyor. Kimini çekiyorum, kimini çekemiyorum. Ee, akşam olunca yine gerçekten şişe dolduruyorum. Bu gece de şişe dolduracağım. Allah kısmet ederse, ama gece uyuyor çünkü. Ee, gündüz evde olmadığım için e, gündüz uyumuyor. Ama ne yapayım? Gerektiği kadar ben de akşam hayvanların işi bittikten sonra hayvanlardan yapmaya çalışıyorum işlerimi. Bayağı da hani iki üç gece oldu öyle yapıyorum. Birini çekmiştim. Bunu da çekeceğim Allah kısmet ederse. Hep böyle anaları eşiliyor, onlar gidiyor bak.
Yatsana bakayım, düzgün mü? Gel buraya.
Domates suyumun bir tenceresi kaynamaya başladı. Mecbura kaldım. Akşam yapmak zorundayım ben bunları. Gündüz işlerim oluyor. Yetiştiremediğim için. Bunu şimdi hemen çektim. Bitirdim. Gördüğünüz gibi koydum oraya. Ama var ya, enfes gerçekten kıyma makinesinde çekmek çok güzel. Kabuğunu soymaya hiç gerek yok. Ben geçen gün kabuğunu soydum. Ama bunlarınkini hiç soymadan geçirdim makineden. Ve bakın koyuluğuna. Çok güzel. Bunu yeni koydum. Burada bakın sadece tam yerine yerleştirmedim. Bir taraftan kaynatıyorum, bir taraftan buraya koyuyorum. Bunlar kızartmam. Bu, bunlar melemenim. Gördüğünüz gibi acılı melemen bunlar. Bu yine kahvaltılık. Yine koydum domates sularımı. Batıyor, çıkıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Gerçekten hani değiyor da. Rabbim tatlı yedirmek nasip etsin. Akşam olunca bizim mahalle sessiz sedasız ışıklarda.
Mahallemizde camimiz.